Kıyametle kalmış an biraneyi tutunup baksam da tersine dönmüş sanki dünya ne çok karanlık var şimdi ne çok karanlık var şimdi tekrar Bravo, harikasın. Kıyamete kalmış sözlerim Bir anıya tutunup baksam da dönmüş sanki dünya Ne çok karanlık var şimdi Bravo, Harikasın, Al, ama yapsın. sözleri unutmasan çok daha güzel olacaksın. Baba şey vurdum. Benimle göz kontağı kaybetmemek için seninle hep göz göze mi? gelmeye çalışıyorum. Hı. Müzikte bu önemli. Hı. Ben gidiyorum. Gel bana doğru. Seviyorsun değil mi? Evet. Seviyor zaten. Görüyorsun. Ben... İşte. Ay! Hayır daha düşmedin. Devam et. düşeceğim Düşme. Ay.